Arkadaşlar selamlar. Ethic Hacker'ları araçları yazıyoruz serimizin ikinci bölümündeyiz. Bugün basit bir Nmap tool'u oluşturacağız. Nmap nedir? Öncelikle onu geçelim. Nmap arkadaşlar port scanner olarak bilinir siber güvenlik piyasasında. İşte hemen girebiliriz şöyle. Buraya basit bir şekilde IP yazdığın zaman SC ve SV komutları ile o IP'ye port taraması gerçekleştirir ve açık portları bulmaya yarar. Tabii ki daha bir sürü burada işlevi vardır ancak biz bunlara hiç geçmeyeceğiz şu anda. Ben hemen bu tool'un nasıl yazıldığını sizlere göstereyim. Şunları bir silelim. Import OC, tekrardan OC'mizi importluyoruz. Eklentimizi yani giriyoruz. Nmap alttan tire hello dediğimiz zaman print, yani ekranda gözükecek olan yazı ne olacak diye soruyor bize burada. Şunu kapatacağız şu anlık. İki tırnak getirdik. Şöyle bir alt yaptık. Şunları yapalım. Nmap şu şekilde. Şunları güzel bir çizgi içerisine sokalım ki 0 tire nmap. Yani burada birazdan işlemle göstereceğiz. Hangi işlemi seçmemizi istiyorsa ona göre bir karar vereceğiz. Yani seçenek sunacağız aslına bakarsak kullanıcıya. Tire SV. Yani diyorum ki ben bu eklentileri kullanacağım sadece içlerinden. Şöyle bir şey yapacağız. Şurada kapatacağız arkadaşlar. Yani birazcık dandik olabilir şu anda. Hızlıdan yapıyoruz ama olsun. IP ekleyeceğiz, input diyeceğiz. Input içerisine alacağız bunu. IP input. Buraya IP adresinizi giriniz. IP adresi giriniz dedik. Tamamdır. Çift tırnak içerisinde çıktık. İşlem no. Bunu da input içerisine alacağız. İşlem no input işlem no giriniz. Şimdi eğer etiketi getireceğiz buraya bir tane if yani. Eğer işlem no ise sıfırın içerisine al. 0 kapatık. Oc nokta system şöyle bir parantez açacağız. Nmap Bir saniye. Artı IP olarak girebiliriz. Şimdi buraya bir adet de bir ekleyeceğiz. If. Yani bunu aslında keşke kopyala yapıştır yaparak yazsaydım ama şimdilik böyle idare edelim arkadaşlar. 1 dedik. 1'e basarsa demek yani bu. Oc nokta system, yani 1'e basarsa şu etiketleri açacağız. Komut satır içerisinde nmap tire sc tire sv dedik. Şöyle yapalım. Video inşallah yetişir, ondan korkuyorum. Artı IP, biraz telaşlıyım o yüzden. Dedik. Daha sonra şu etiketimizi şu şekilde kapatacağız. Ve Linux içerisine gireceğiz. Ctrl S çektik. Ben tabi şunu açacağım hemen. Nerede o? Heh. Şimdi Ctrl C çekelim. Ls diyelim. Şöyle yönetici olarak bir başlatalım şunu. Kali yanlış girdik. Yine yanlış girdik. Çok pardon. Bunlar zaten otomatik olarak şifre Kali olarak düşer. Ben sıfırdan açtığım için şu an bir anlam ifade etmiyor. Ha, pardon, ben Türkçe dilini ayarlamıştım. Ls cd desktop Python nmap.py. Buraya bir IP adresi istiyor. Ben şu anda kafadan sallamasyon bir IP adresi yapacağım. Da 5.1 dedim mesela. İşlem no giriniz. Yani 0 mı 1'i mi seçeyim? Ne yapmamı istiyorsun diye ben 1'i seçtim. Ve gördüğünüz gibi tarama başlatıldı. Şimdi eğer ki bu IP adresi üzerinde açık bir port var ise bulacaktır ve işlemlerin benim daha hızlı şekilde yapmama olanak sağlayacaktır arkadaşlar. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.